Oğuz sen oradan ben buradan. Tamam, biri daha düştü. Oğuz iki baygınlar var, bas. Bir baygınlar var, gel Oğuz, gel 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 gel.
Abi yok.
Tamam, güzel.
Yüzde
Aldım birini, diğeri de can basıyor.
Abi istersen oraya bir bomba
Tamam, al. Gelen var Oğuz.
şey yapalım.
Aldım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Erangel'ın en kalabalık bölgelerinden olan Nova'ya atlıyoruz. dört kişi var Oğuz, bir squad var. Şöyle ortalara alalım Oğuz. Oradan gelelim.
Abi aslında şu başı da alsak olur ya.
Nasıl?
Burayı da alsak olur.
Al oraya gidelim de. Çok geriye gitmiş oluyoruz adamlardan ya.
Arkamızda ya
Bir squad var, bir de tekli var.
silah var.
Bizon buldum.
Sıkar.
M yedi buldum. Oğuz. Çok basalım abi.
Basalım abi.
Çok ağzımızı ayırmanın alemi yok. Adamlar sıkıyor bak orada. Birini gördüm. Bir tane yedi. Aşağı atladı. Gel orada karışıktan, karışıktan istifade edelim. Gel gel gel.
Ama oraya bir sistem dönerse.
Şu önümüzdeki sağ tarafa ben atıyorum sistem. Çünkü orada adam var. Önümdeler. Oğuz burada dört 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 gel Oğuz gel.
Abi dört.
Bir baygın verdim. Önümdeler gel. Bunların bir baygını daha var. Oğuz sen oradan ben buradan. Tamam, biri daha düştü. Oğuz iki baygınlar var, bas. Bir baygınlar var, gel Oğuz gel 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 gel.
Abi yok.
Tamam, güzel. Kit dönüyorum Oğuz, canım az, arkada biri var.
Sen dön abi.
Bir sistem atsana Oğuz buraya.
Sistem dolu şu anda. Sistem dolduramıyorum.
Şunu bir alayım. Scarlet'yi alıyorum.
beş elli altı falan mevcut abi bu arada. Alabilirim.
Tamam.
Şunu basalım.
Güzel, temizledik burayı. Gördüm birini. Tamam.
Hadi.
Ayak sesi var. Bir ses duydum.
İşaret.
Tamam, aldım. Aa, bir botçuk var. Ne yapıyorsun lan? Suyun içinde Gökhan vardı. Gökhan'ı vurdum. Tamam, iki tane kit buldum, hadi gidelim. Oldu galiba gelince. Ama girmişler buralara. Burada kimse yok. Arka tarafı falan gitmiş olabilirler mi?
Gitmiş olabilirler.
Oğuz, kimse görünmüyor. Bir ses vereyim ben burada.
Evet.
Var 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 var. Tel, tellerin orada birisi var. Bakıyorum hemen. Nerede o? Bu tarafta da biri var. Bu bottu galiba. Bunu aldım da. Bekle, ona bakıyorum ben. Nereden atıyor o?
Güzel. Kulübenin arkasında.
Geliyorum geliyorum. Bekle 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 bekle. Geldim. Geldim. Bot taklidi yapıyor. Gördün mü? Bot taklidi yapıyor. Yalnız o tek değil. Oraya bir sistem atabilecek mi?
Tabii ki yapacağım. Hemen şöyle.
Gördüm adamı.
Sistem attım oraya. İki kişiler.
Aldım birini. Diğeri de cam basıyor.
Abi istersen oraya bir bomba atayım.
Tamam, aldım aldım. İkisini de aldım.
Güzel. Bomba attım.
Ee, dört at. sekiz bulduk. üç at. Aa, ses buldum.
Abi ayak sesi daha var.
Duydum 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 duydum. Bakıyorum hemen. Gökhan'mış bu ya.
Abi geliyor.
Gelen var Oğuz.
İnşallah.
Aldım. Silahını da bırakmış koşuyor kardeşim. A V M'yi aldım. Tamam. Bekleyelim gelen, biraz bekleyelim, belki bir gelen olur. Basmak isteyen olur. O ne? Gelen olmadı.
Evet.
Hadi gidelim, dur dur. Gelen var, dur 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 dur. Evlerdeler. Yine mi bot taklidi? Oraya bir sistem at atıyorum.
Ya açıklama yapıyorum.
Uzi sıktı. Gördüm gördüm gördüm. Gördün mü adamı bak. La düş. Tamam baygın.
Benim arkadaşlar gelebilir bu arada.
Gelsin, sorun yok.
Yerler var mı bunun ya?
altı x var, içecek var, hadi gidelim.
Şu bu buralar baksaydım ya.
Şakacı çocuk ya, bot taklidi yapıyor.
Ama
Bin Oğuz bin.
evet, sevgili.
Sistem atacağım.
Bir baygın abi.
Bekle.
Abi bir baygın.
Tamam bir saniye Oğuz. Gördüm. Vurdum, arkasına geçiyorum, bekle. Aldım onu da, tamam Oğuz.
Gel.
Helal.
Hayır.
Ya kendi el bombama düştüm az önce ya.
Abi burada çalı var.
Öyle bir salaklık yaptım.
Bak
Gerek yok, gerek yok. Üstümüzde drop var. İstersen yelek yenilemek istersen onu alabilirsin.
Yenilesem ne olur? Yeleği çarptı aldı.
Benim sekiz x'in hassasiyetleri bozulmuş. Oğuz, e, drop'u karşı tepeye atmış. Muhtemelen şu aşağıdaki evin içinde araba var sanki, yanlış görmediysem. Aynen aynen şurada. Gel yukarıya alalım biz, araca bin.
Abi ben bu arada şöyle bir beş elli altı arıyorum. Var var mı?
Burada var beş elli altı, gel al.
Nerede buldun bunu?
Burada dışarıda, evin köşesinde. Ya ilk attığım el bombası pencereye çarptı, geri düştü. Yanlışlıkla o ona nereden?
Sat. Sat ve gördü.
İşaret at bir abi.
Şu yamacın arkası.
Tamam. Evdekine ben bir tane vurdum.
Tamam abi.
Taşın arkasında mı, yamacın mı? Hmm, alan ona verdi. M yirmi dört atıyor. Bize atıyor da ben bu adamı göremiyorum ki.
Abi şu yamacın tepesi.
Ha, o tarafta, tamam. Tamam, sorun yok, yaklaşıyorum. Bir sistem atacağım oraya. Nereden atıyor abi bu ya?
Arkamızdan da atıyor.
İki kişi. Aa, şu mu yoksa? Yok.
Abi arkamızdan da atıyor.
Arka mı?
Evet.
Nereden?
Şunu basmam lazım.
Oğuz şöyle biraz açılalım istersen şu tarafa doğru. Ya bu bana atıyor da ben bunu niye göremiyorum ya?
Abi yamaçtan atıyor.
O adam da kamuflaj var anladığım kadarıyla. Yerde yatıyor. Sistem de attım oraya ama gö- gördüm gördüm. Vurdum. Çok az canı var Oğuz.
Nerede abi?
Çok az canı var şurada. Bak bana sıkacak. Oğuz tara bir. Geçebilirsen buraya geç Oğuz. Oğuz alan geliyor. Şu gel gel Oğuz, şu ağacın arkasına geçiyorum. Dikkat et, gel bu tarafa, geri gel geri. Gerideki ağaçtayım. Alan gelecek yoksa düşeceğim. Ah, yetişemeyeceksin ya, alan geliyor. Hemen öndeki ağaca geçmemiz lazım acil.
Yetişebilecek bir şey yok ya sen. Ben şu sol tarafından korkuyorum. Sol tarafımızda da birisi var.
Tamam, şu ön tarafı alırsak.
Ben ben onu tarayacağım. Sen hemen gel.
Geçiyorum, gel. Gel gel gel. Can kit dönüyorum ben. Önümüzdeki kaldı sadece Oğuz. Galiba. Bir sistem atsana.
Sen dol dolmadı ya.
Benimki dolmuş. Tamam, ben atıyorum.
Abi ben de şu tarafta bakıyorum.
O önümüzde önümüzde. Sola doğru geçmiş olabilir. O ayrı dava. Gel bir Oğuz. Oğuz gel.
O arkamızda olabilir.
O yüzden bu taraftan gidiyorum. Önümüzdeki taş da olabilir mi? Bir bombalasam orayı. Alanda çünkü orası. Bir bomba atalım oraya. Gördüm gördüm. Taşa geçti. Taşa geçti. Dibine bomba düştü. Önümüzde dikkat. Bom bekle bekle. Yakayım onu bir ya. O beni aldı.
Orayı da abi.
Neredesin?
Abi şöyle şu taşın arkasına geç. Tutabilirsen.
Tamam.
Hemen bu taşın arkasından gel. Ee, çıkarsa zaten
Bomba attı. Ah düşürecek düşürecek. Oğuz kit dönmem lazım.
yap.
Geliyor. Kit dön kit dön, adam gelmeden kit dön kit dön. Hayır. Sağdan geldi.
Çıkar abi.
Aldım. İşte bu. Come on. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.